Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görev yapan Profesör Doktor Yusuf Erşahin ağır bir akciğer enfeksiyonu olan lejyoner hastalığı nedeniyle yaşamını yitirdi. Uzmanlara göre bu ölümcül hastalık klimalardan bulaşıyor.
Ünlü bir beyin cerrahıydı. Hastalara şifa oluyordu. Kongre için gittiği bir otelde hastalandı, hayatını kaybetti. Profesör Doktor Yusuf Erşahin geçtiğimiz cumartesi günü yüksek ateş ve halsizlik şikayetleriyle doktora gitti. Lejyoner hastalığı teşhisi kondu. Ağır bir akciğer enfeksiyonu kapmıştı. Doktorlar enfeksiyonu klimaya bağladı. Müdahale yapıldı ancak ünlü cerrah kurtarılamadı. Peki lejyoner hastalığı ne anlama geliyor? Nasıl bulaşır?
Nezle, grip bulguları, alerjik burun problemleri, alerjik astımlar bunları tetikleyebilir. En önemli olanı akciğerde enfeksiyon, yani zatürreye neden olmasıdır.
Bu yüksek binaların her bir katında birden fazla klima bulunmakta. Havalar çok sıcak. Klimalar soğuk hava üflemeye devam ediyor en yüksek seviyede.
B D S I. Dünyayı soğutuyoruz.
Ancak uzmanlara göre
BUDOSAS doğal sirkülasyonlu iklimlendirme. Teknolojide son nokta. yedi yirmi dört doğal bir yaşam. Toprak altı havayı ısıtma ve soğutma sistemi. Anasını alana danası bedava. Bu sistem bir kez kurulur, bir ömür bedava kullanılır. Elektrik faturasına son. Ev, iş yeri ve soğuk hava depoları için bir... Merhabalar, ben Hüseyin Bünüm. Doğan doğa özüm, berrak dünya. Her insan bir dünya, her insan bir doğa, her insan bir evren, her insan bir bütündür. İnsan sağlığı, doğa dengesi üzerindeki etkileri. Canlıların doğada yaşamını sürdürebilmesi için üç temel ihtiyaç vardır. Beslenme, barınma ve üremedir. Teknolojinin yanlış kullanılması sonucunda günümüze kadar inşa edilen evler zararlı kimyasal radyasyon emisyonu oldukları için bir yandan da sirkülasyon kullanılmadan klima ve benzeri iklimlendirmeler kullanılarak beslenme ve üreme sistemini zehirleyerek çeşitli kötü hastalıklara sebep olmuştur. Bununla beraber doğa dengesi de tamamen bozulmuştur. Kromdan yapılan bu özel sistem toprak altında kurulur. Toprakta elde edilen ısı ile hava ısıtılıp ve soğutulur. Güneşte elde edilen enerji ile bir motor çalıştırılarak dışarıdaki hava doğal bir şekilde özelliğini kaybetmeden toprak altında ısıtılır ve soğutulur. Yaşam ortamına doğal bir hava verilir. Diğer taraftan farklı bir motor ile içerideki kirli hava dışarı atılır. Bu sisteme doğal sirkülasyonlu iklimlendirme denir.